Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bul. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bul. Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenleri gövdeler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider. Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, hep böyle böyle gider. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bul. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bul.
Şimdi kafamdaki sorunlarımın hepsini bir keseceğim. Bu kalpte aşkın sesi sevgilim bin desibel. Ben sana git desem de aldırma sen gene gel. Yalnız bugün bir tanem bak başımda yine dert. Bak elimde serum, bak kolumda sen. Aynı yaldızın başında ama bak rüzgara sert. Bak etrafa yoksun gene karanlığımız zengin. Boşluktayım bir tanem gel, neredesin dengim? İstemem melek falan, bana bir kendi gelsin. Yaşadığım o cennetim de cehennemim de sensin. Sarıl bir kez içten, inan ki olmuyor hiç sensiz. Kilometreler önemsiz, sen tüm dünyaya denksin. Eğer görmek istersen son kez bak semaya. Aşk zaten gönüldedir, gerek yok ricaya. Nasıl bir rahatlıktır insanlarda sevgi. Hiçbir zaman düşmesin aşk dillerde iddiaya. Gidiyor yılların aşk, kendine iyi bak. Artık yokum göz bebeğim tüm aşklardan ırak. Aynı istediğimiz gibi tüm gözlerden uzak. Gitmekteyim sevgilim ben, kendine iyi bak. Gidiyor yılların aşk, kendine iyi bak. Artık yokum göz bebeğim tüm aşklardan ırak. Aynı istediğimiz gibi tüm gözlerden uzak. Gitmekteyim sevgilim ben, kendine iyi bak.
Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenleri gövdeler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider. Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, hep böyle böyle gider. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını Bul. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bul.